Gir gir.
Bu ben bir dakika, ilk defa toplu çekiyorum bir video. Şimdi nasıl olacak?
Kim izliyor la beni?
Ben selam verdikten sonra siz mi veriyorsunuz?
Hayır.
Ya oğlum sen bizi bir şey yapacaksın
Sadece sen veriyorsun.
Tamam tamam.
işte. Sen veriyorsun, bizi de tanıtırsın, ne olur işte.
Tamam. Tamam.
Adam ilk defa başkasıyla video çekiyor ya.
Hoş geldin, beş git.
Ya dolayla çektiğini unutmadım
Aa!
Öldü ya.
Murat.
Hadi sessiz olun çocuk. Konsantre olsun, susun bir.
Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Lord of Murat. Bugün sizlerle CS 1.6 arkadaşlar DEATHRUN oynayacağız ve yanımda ünlü YouTuber'lardan Armağan abi, Metin Boz ve RG Emir var arkadaşlar.
Beni niye en son söyledin? Beni ilk başta söylemen lazım.
Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar.
Aha.
Ben Lord of Murat. Bugün sizlerle CS 1.6'da ünlü YouTuber'larla arkadaşlar DEATHRUN oynayacağız. Ve yanımda şu anda görmüş olduğunuz gibi RG Emir, Metin Boz, Armağan Benli.
Oğlum niye video tekrardan başladın?
Bak soyadlarını söylüyorum. <laughs> Gamers Lab var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk
Ne demek?
<laughs>
başta <laughs> biz CT olacağız. Onlar bizi engellemeye çalışacak. Ardından biz T'ye geçeceğiz.
Allah ekber.
Aa, öldü. Biz T'ye geçeceğiz. Biz onları engellemeye çalışacağız. Bu şekilde başlayalım Armağan abi. Metin. Hazır mısınız?
Başlayalım canım benim.
Hadi başlayalım, başla başla başla.
Tamam. Peki ben banyo yapıyorum abi.
Oğlum hayret lan, yaptım tekte.
<laughs>
<laughs>
Bir
Bu arada
Emir.
dakika abi. Ben oranın çalıştığını bilmiyordum. Bir dakika.
ikimiz aynı anda ölürsek bitiyor. Ben öldüm. Ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın. Bir dakika ben doğayım. Tamam, doğdum.
Bakar mısın? Sana bir şey yapıyorum.
Gördüm şu an.
Sana twerk yapıyorum.
<laughs> Hoşuma gitti.
Bir dakika, ölmedim lan. Beyler.
<laughs>
Allah'ınız yok mu lan sizin? Abi bir şey söyleyeyim.
Vay.
Valla ben bunların olduğunu bilmiyorum ha bak burada.
Vur vur. Metin ne yapıyor Metin?
Neredesiniz?
Oğlum. Metin.
Gel gel Cennet tamam şey al.
Metin al.
Sen Emir'i engelle, Emir'i.
Beyler bu adamlık değil
Ha, Emir
Bırak bana bırak.
ama.
cortladı. <laughs>
Bu adamlık değil ama bak bu
Emir
Oyala
yaptığınız adamlık değil.
cortladı.
onları, oyala.
<laughs> Oğlum tabanca yok elimde.
<laughs>
Geliyorum abi. Sizde tabanca yok. Biz şimdi silah alıp gireceğiz ya.
Oğlum tabanca.
Gözükme orada, gözükme orada. Gözükme, pompalı alacak o.
Tabanca yok.
Sen orada dur, sen orada dur, sen orada dur,
Metin.
Geliyorum abi.
sen orada dur, gitme, dur, dur.
Ne yapacak? Kapıya mı pustunuz? Bana tuzak mı kurdunuz?
Tabancam yok.
Çünkü şey bizde silah var, bak şimdi göreceğim.
Siz dalganıza bakın, frekansı ben ayarlarım.
Olmaz.
Dayan Murat, geliyorum.
Ben şimdi öldüreyim onları.
Ha neredesin?
Bir dakika geliyorum, içeri geliyorum şimdi.
Ya yalnız bir şey söyleyeyim, ben burada hep ölüyorum ya. Allah Allah.
Aa!
Abav! Abav! Kanım aktı.
İkinizi aynı anda vurmam lazım yoksa şey ölmüyorsunuz, bitmiyor yani.
Aa! Ah!
Oha!
Gel içeri, gel içeri, tutuyorum ben.
Oha! <laughs> Emir neydi lan o?
Beyler.
Çıkamıyorlar.
Ya Allah Allah. Bak şimdi çok
Hadi Emir gel.
Arka duvara yapış, arka duvara yapış, arka duvara yapış, vururum.
çok sinir olmaya başladım.
Arka duvara yapış. Arka duvara yapış, arka duvara yapış, ölürsünüz. Arka duvara yapış.
Oha babayın herif beni deldi de geçti ya lan.
Work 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 work.
Arka duvara yapışın.
Ölsene çocuk.
Arka duvara yapışın, vurmayacağım.
Oğlum kanını akıtıyorum senin öyle.
Arka duvara yapış. <laughs> Arka duvara yapış.
<laughs>
<laughs> Arka duvara yapışın.
Şarjör değiştiriyordu. Yakalayamadım.
Arka duvara yapış, arka duvara yapış.
Ya yalnız beyler.
Hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Allah Allah.
Hareket etmeyin, vurmayacağım.
Oğlum öyle olmaz. Bize de silah vermeli. Şu çocuğu durdurun.
Hareket etmeyin, dur. Hareket etme. Oha.
Çaktım bir tane. Bunu Emir'i durdurun.
Heh.
Emir'i.
Beni niye durduruyorsunuz abi? Ben sürekli ölüyorum zaten.
Hayır, hayır.
Baksana adam hepinizi patates.
Silah kaptırdım.
Herif bizi patates etti.
Aa eyvallah.
Armağan abi bak aldım silahını. <laughs>
Oğlum Emir'i durdur.
Dur dur bende.
Abi geliyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben burada bunny... Bak adam uçtu gitti ya. Ben yapamıyorum bunları.
Adam pro.
Bir dakika alacağım. Yalnız o...
Aa yaptım lan.
Gel kapıyı tutuyorum ben.
Aşağı düştüm.
Ha, düştün mü?
Nerede la bu? Bu oğlan aha aşağıda geliyor bak.
Gene aşağı.
Gördüm.
Ben gene öldüm ya.
Zibidi.
Onlarda da silah var şimdi.
Hepsini aç abi bunları.
Burayı bitirsek yine silah var onlarda. Bundan sonra Ice World'e geçeriz. O da eğlenceli olur.
Ben gene öldüm ya.
Dur abi
Allah kahretsin.
Nerede?
gözükme gözükme dur.
Neredesiniz siz? Orada mı bekliyorsunuz? Dur.
Bu nedir birader ya? Bir veriyorum hem dayak yiyorum.
Dur ben Emir'e bakayım. Emir gelemez sonra.
<laughs> Ben gelmiyorum ki, ben pustum abi.
<laughs>
<laughs> Ben sürekli ölüyorum.
Neredesin la deli oğlan?
Ben mi? Öldüm abi gel.
<laughs>
Ben de öldüm ya.
Aha. Lord of the Rings öldü. Çekil lan evet.
Nasıl öldü gözükmüyor.
Ayağımın altından.
Öldüm. <laughs> Fake.
Silahımı al silahımı.
<laughs>
Neredesin?
Oho.
Ha bakayım. Allah kahretmesin.
Gel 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 hop.
Allahu Ekber. Geliyorum beyler.
Bitiriyorum oyunu.
Ya böyle bir şey olamaz.
Beyler geliyorum.
CSGO böyle değil arkadaş. Bu niye?
Abi çok saçma bir oyun bu ya. Bak bak bak.
İkiniz bak kıpırdamayın. Vurmayacağım söz.
Oha. Herif benim ciğerimden vurdu. Dur şu Emir'i düşüreyim de aşağıya. Bir tane vurdum vallahi.
Aa hayret. Hayret lan. Oğlum ilk defa geçtim.
Yalnız öleceğim abi ben yine.
Tüh, Allah kahretsin.
Beyler yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi burada ne yapacağım?
Ah.
Ben burada kaldım böyle. Lord.
Tüh, Allah kahretsin.
Lord.
Vuramıyor.
Sen gel, ben yavaş yavaş gel, ben bunları tutuyorum.
Lordcum. Tamam kanka geliyorum dur. Dur şimdi
Öldürürsün hepsini.
Oğlum bizi
Bitecek o
aşağı doğru iniyorum.
tutuyor.
mermiler.
Az kal gel biraz da sen tadını çıkar. Çok zevkli oluyor.
Bitecek o mermiler kardeş.
Tüh, Allah kahretsin. Allah seni kahretmesin Murat.
<laughs> Abi diyorum ki siz bana vurmayın, ben de size vurmayacağım. Üzerime üzerime geliyorsunuz vurmaya.
Ya strese girdim. Nasıl olsa bitecek oğlum mermisi.
Ben gene öldüm. Allah kahretsin.
Oha bitti.
Küçük tabanca var.
Şeylisi kaldı. Pistolü kaldı elinde Metin.
Ben gene öldüm ya.
O frekansı ayarlasın.
Ay. <laughs>
Oğlum indirin şu çocuğu. Zıkım olmayasıca Murat.
Abi dur, Metin'in pompalısını alayım ya.
Allah.
Orada ölmüştü.
Lordçuk. Metin Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Herifin şeyisi bitti diyorum. Sen gidiyorsun şey veriyorsun oğlana ya.
Az silahı yere atamıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Pompalı veriyor çocuğa ya.
Admin olduğu için bu kendisini ışınlıyor bak, ben size söyleyeyim.
Yok yok valla adminlik şey olmuyor.
Yok canım o kadar da değil yani.
Aa yaptım. Hayret lan bana. Oğlum ben bu kadar becerikli miydim?
İndirin oğlum, bas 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 tuşlara bas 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 hepsini indirin aşağıya. Gelemesin
Beyler.
Bir saniye.
Bas bas. Oğlum iki kişi.
Lan beni sıkıştırma.
<laughs>
İki kişi var burada. Oğlum biri geliyor, bir üç kişi.
Kazandık.
Üç kişi var burada.
Bir saniye. Fazladan biri girdi, attım ben onu şimdi.
Abi bu oyun bana bildiğin hakaret ediyor ya.
Bak E'ye bas buraya. E'ye bas. Gel yaklaş tuşa, E'ye bas. Bak patlatıyor. Bas.
Şimdi değil, şimdi değil. O gelsin bir.
Evet tamam. Hadi bakalım.
Her şeyin bir zamanı var. Gel evlat gel.
<laughs> Patlatmayı severiz biz.
Aa.
Vur ona.
Aa, gel. Gel. Hadi eyvallah.
Oha baba.
<laughs> Diğeri de aşağı düştü.
<laughs>
<laughs> Dur bekle.
Hadi eyvallah. Gel gel.
Hadi. Kazanırız abi böyle eğer bir daha düşerlerse.
Hadi eyvallah.
Oğlum niye onlar durmadan basabiliyorlar ona Metin?
Biz de
Eğer hızlı bir şekilde
Durmadan değil.
basabiliyoruz.
Bunun süresi var.
gelirseniz süresi var. Şu anda basamıyoruz mesela. 3, 2, 1.
Hadi eyvallah.
İşte gidiyorum bir şey demeden. Abi biri geçti. Hayır niye açmasaydın keşke ya. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi düşecek.
La bas oğlum, hepsine bas, hepsine bas.
Orada yer var. <laughs>
Kahretmesin. O kadar gittim.
Tamam.
O kadar gittim.
Tamam ben buradayım.
Dur böyle. Gel gel.
Allah kahretmesin ya.
<laughs>
Ya oğlum niye böyle yapıyorsunuz? Bırakın da gidelim yolumuza.
Kazanmamız lazım Armağan abi. Bak şimdi Metin de öldü. Aa, Metin çok güzel fake attı ha. Kapıyı kapattım kapıyı tamam.
Bu oyunun var ya çok ciddi sıkıntıları var. Vuramaz ki, vuramaz ki.
Metin geçti. <laughs> Bak.
Ya şimdi var ya bir kere olur.
Ya bırakın şurayı, açın geçeyim. Şurayı açın da geçeyim.
Ah.
Erken basmıştım abi tuşa. Dur şu sesi ayarlayayım biraz öyle 0.0.
Şurayı açın şurayı. Şşt, kapıcılar.
Yo.
Oğlum açsanıza şurayı.
<laughs> Bana ne? Hayır.
Armağan abi hala orada. <laughs> Açıyorum ya.
Açın oğlum şurayı geçeyim.
Dur bekle, Metin'i öldürelim mi? Bir saniye.
Tüh, Allah kahretmeyin.
Hadi be.
Cortladım.
Ölmedi.
Ben sana bakarım gözümün içi.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Ha.
<laughs>
As.
<laughs>
<laughs> Surprise motherfucker.
Aha, Allah canını
Vurdum.
Ya oğlum orada öldürülür mü lan?
almasın.
İnsaf sizinki de he.
<laughs> Tamam gel hadi. Gel o zaman.
Oğlum bunlar da yok insaf.
Gel burada öldüreceğim gel.
3.
<laughs> Aa.
Hey.
Bak şimdi bak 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 bak.
Aç hadi aç. Bas.
Yok açmayacağım. Hadi be fake at diye. Armağan abi de onu değerlendiriyor hemen.
Nasıl fake attım ama?
Armağan abi sen Einstein'ı biliyor musun?
Biliyor.
Bak bu.
Aha püh belanı. Bu ne la?
<laughs> Resme bak. <laughs> Pukta kaldın ha.
Oğlum bu ne la?
Kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda ol.
Kahretmesin seni Murat. Tüh Allah seni ne yapmasın yani.
Şu kapıyı örtemedim.
Ben AFK beyler.
Niye?
Komşunun evde C4 varmış.
Ya.
Onu imha etmem lazım.
Açın şu kapıyı açın.
Ee,
Kapıyı
Açın abi.
ee,
aç.
Açın abi.
La açın şu kapıyı.
ee.
Şşt. Oğlum açsana da. Allah ağzını burnunu patlatırım senin ha.
<laughs> Tamam abi tamam. Hop. Açtım. <laughs>
Lan bura patlıyor muydu?
Yok yok orası patlamıyor.
Ha elektrik çarptı yemin ediyorum.
Gel. Armağan abi Einstein tanıyor musun sen?
Bu Einstein değil la, bu kim oğlum?
<laughs> Ben de tanıyorum. Herhalde CS'nin yapımcısı oraya koymuşlar.
Yok oğlum CS'nin yapımcısı değil o.
Beyler kapıyı kapatın. Beyler kapıyı kapatın.
Dur ben kapıyı
Ben
Allah'ını seven
kapatıyorum.
nasıl geçeceğim oraya?
kapıyı kapatsın.
Sen tokmağı tut ben kapıyı kapatıyorum.
Zıplayarak. Ya ben gidip intihar ediyorum Murat.
Beynime, yemin ediyorum beynime kan sıçradı artık.
<laughs> Murat ben intihar etmeye gidiyorum Murat.
Çıkış yok ki çıkar. Aha bekle aslında şey yapabiliriz.
Silah versene bize Murat.
Oğlum ayıp olur o kadar haksızlık olur.
Bence olmaz.
Çüş yani, o kadar da değil yani.
Ver ver. Allah aşkına silah versene bana
Gel.
Hayır öyle Allah aşkına, aa, olmaz
bir tane. Şunları vurayım. <laughs>
<laughs>
öyle.
Şunları gideyim vurayım ya. Bana bir tane otomatik versene.
Hala artık.
Pompalı falan 5000.
Peki bir ellemeyelim bakalım gelebilecekler mi?
Aha ana geçtim la.
Dur izleyelim gel.
Ankara'nın bağları.
Burada elektriği çarpanı var ya, bir bulursam.
Bağlar büklüm büklüm yolları.
Ya oğlum ben şurayı geçemiyorum. Aha işte.
Abi hızını alamadım.
Bit. Ay hızıma tüküreyim ben.
Metin nerede?
Metin geçti, sesi soluğu çıkmıyor.
O fake atıyor.
Biri bana gelsin.
O arkadan mısın Metin?
O da sensin.
Ne?
Beni kırmış olsan
Silah aldın mı?
Lan oğlum geçemiyorum ki, geçebilsem.
da.
Neredesin sen şu an?
Beyler bu ne yapıyor ya?
Geçebilsem falan ama fake atıyor olabilir.
Stres oldum, sinir oldum. Yemin ediyorum stres oldum. Şu kapıyı açın.
Fake atıyor. Dur aç.
Şunu açın.
Geliyorum. Geliyorum abi bir dakika. Hadi geç.
Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Hoş geldiniz Armağan Bey.
Aç şu.
Müessesemizin ikramıdır.
Rum açsana şu kapıyı. Rum açın şu kapıyı.
Açar mısınız de. Açar mısınız de. <laughs> Hadi geç geç.
<laughs> Allah'tan mermi geçirmiyor duvar.
<laughs>
Metin yok ya.
Metin galiba oyundan çıktı. İntihar etti çocuk.
Ay şu elektriği çarpanın.
Yok bitiriyor olmasın. Hayır hayır. Orada sağda sağda kaç.
Aa!
Aa, ha.
<laughs>
Hayır. <laughs> Abi beni de öldürdü.
Aha aha. Püh. Allah belanı vermeye.
<laughs>
Direkt bekle bekle.
Metin vur yık.
Kafana çıktım ben de. Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Yukarı bak Emir, Emir, Emir abi yukarı bak.
Kafasına çıkmış.
Geç abi geç.
Tependeyim, atlayacağım direkt. Senin saldırmanı bekliyorum. Saldır! Olmadı.
Ha, çok güzel taktik gerçekten harika.
<laughs>
<laughs> Lan saldır bıçakla şunu.
Öldürdüm, öldürdüm. Silah ya, silah sen aldın.
Ah be.
Yok yok kardeş, silah vermem.
<laughs>
Silah vermem.
Ama demiştim, güzel güzel taktik.
Beyler bir çekilin. Beyler bir çekilin.
Oğlum nereden gideceğim ben?
Armağan'a bak şimdi oraya asansör gelecek. Bekle.
Oradan bir tane kutu çıkacak abi.
Asansöre getirin bakayım.
Bekle bir dakika. Şimdi çıkacak küçük bir tane. Onun üzerine bin bak. Onun üzerine bin. Heh, hiç kıpırdama, o götürüyor seni.
Ölüyorum.
Ölmüyor.
Ölüyorum.
<laughs> Bukta kaldın. <laughs> 40 yılda olan bir şey.
Ya zıkkımın koku
Aa, düzeldi. Atla Metin gibi. Hop, paraşüt bas, E'ye bas. Evet, o seni götürüyor götürüyor. Hop. Tamam abi.
Aa indim vallahi. Oğlum.
Bekle gelsinler, sen öldürürsün. Sen öldürürsün, sende silah var. Aynen aynen. Ben şimdi yemleyeceğim böyle. Sen burada dur böyle çat.
Allah Allah Allah.
Hiç ellemiyorum Metin.
Öldüm la.
Yavaş yavaş yap.
Oğlum o kadar gittim en baştan boşladım. Gitmiyorum oğlum bırak.
Basmayacağım valla, basmayacağım. Valla dedim.
Vallahi dedin oğlum,
Strese girdim şu an.
Ay.
basarsan var ya.
<laughs>
Bitiririm seni diyor.
Bunun gizli de var Murat.
İşte yakalayacağım mı oğlum seni?
Bunun gizli de var. Bura. Oğlum beni birisi itiyor, ben duramıyorum olduğum yerde. Beni birisi hareket et.
Geliyor Metin geliyor. O şey hani base'te AFK kalmasınlar diye direkt hani öldürüyor eğer AFK'ları. Hani hareket etmen lazım. Bakayım.
O zaman ben iyice köşeye sıkışırım.
Metin inecek mi? Metin indi.
Nereye doğru?
Metin indi.
Allah Allah.
Şu an orada zıplıyor, bunny yapıyor. <laughs> Tavuk gibi geliyor ha. <laughs> Beni vurma. Hayır ya.
Vur bana.
Of. Orada kimse yok.
Ne oldu lan bana orada?
Of diyor girdi.
<laughs> Orada kimse yok.
Hadi eyvallah.
Of.
Gel gel.
<laughs> Gel.
Gel pompalı al Murat.
O diğer silahı da alayım ben.
Gel.
He, aldım.
<laughs> Gel. Şimdi bittiniz oğlum siz Murat, gel bunları öldürmeye gidelim.
Double pompalı.
He?
Double pomp. İkimizde pompası var ya, double.
Abi yemin ederim bak. Şu ekran kartıyla bu oyunda 20 FPS nedir ya?
<laughs> Bak sen şimdi ama buradan kapıyı nasıl açacağız? Yukarısı kapalı.
Gel benim üstüme çık, zıpla.
Bir saniye deneyeyim ama olacak mı?
Yo.
Dur bir eğil.
Abi bu oyunda çok ciddi sıkıntılar var bak valla.
Eğil. Kalk şimdi ayağa.
Kalkıyorum oğlum. Açılmıyor mu?
Bir saniye. Yok. Üst taraf kilitli, birinin gelip açması lazım. Metin falan eğer gelirse açarsa onu öldürürüz, dışarı çıkarız.
Ne olacak şimdi? Tamam kanka bana uyar.
<laughs> Bunu sesli mi söyledi? <laughs> Metin abi <laughs> Metin geliyor.
Bilmiyorum galiba <laughs> galiba
Gelsin.
Oradan çıkmak için bana ihtiyacınız var gençler.
sessiz söyledim.
O yüzden beni buradayken durdurmayın.
<laughs> Aynen, Metin'e ihtiyacımız var, öldürmek. Yani şeyle ceza düğmelere basmak geliyor. Bak Metin geliyor, Metin geliyor.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var kardeş.
Ha, kapı gelsin. Eğilsene bir şuraya gel. Eğil.
Ne?
Direkt.
Buraya mı?
Aynen.
Abi FPS'e bakar mısın? Gözün yanayım. 10 FPS ya.
O 9 canım kaldı, ateş et yukarıda şu an.
Hayır bekle, kalsana kardeşim orada.
Tamam.
Kardeşim orada kalır mısın?
Tamam. Kaldım.
Biraz strateji lütfen.
<laughs> Aa.
Savaş modlarının efsane ismi burada, dur sen. Bak ben ona ne yapacağım biliyor musun? Ben onunla sonra oynayacağım.
Bak bir dakika.
Beyler birisi cam basıyor beyler. Lordçuk gitti lan.
Bir dakika.
Işınlandı lan Lordçuk.
Lordcuk. Lordcuk. Aa, Lordcuk bir şeyler yapıyor yalnız ha.
Ne?
Demedi demeyin ha.
Bir şey yapmadım ben.
Ayar çekiyor ha. Ha düştü ya lan Metin vaş.
Şşt.
Öldürdüm ben Metin'i.
Emir. Emir abi.
Efendim kardeşim.
Bak buraya gel.
Oğlum <gasps> vay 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 vay.
Bir dakika.
<laughs> Beyler Murat hile yapıyor, bana otomatik silah attı.
Hayır.
Tabii canım, o belli zaten.
Vallahi billahi yemin ederim.
O belli yani.
Bak bak ateş ediyorum bak. Bak.
Ya, o pompalıyı şeyden aldın ya.
Ya abi ben niye bu kadar FPS drop yiyorum?
Bilgisayarın kötü.
La abi <laughs> ya sen söyleme bunu
Ya
La abi.
ya.
bırak, dandik kasayı almış ki dandik kasayı almış.
Bekle, tamam dur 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 öyle, dur öyle.
CS 1.6'da bile kasıyor.
Hayır bak buraya gel, ateş ettiğim yere gel, ateş ettiğim yere gel uçarak. Heh. Tamam şimdi gel. Gel. Hareket edebiliyor musun?
Evet.
Gel böyle, tamam gel böyle. Şimdi biz böyle gidelim. <laughs> Madem onlar gidiyor.
Bu oyunda sıkıntı var ya. Yemin ederim bak bu oyunda sıkıntı var. Benlik bir şey değil beyler.
Oğlum şu an oyuna harbi drop giriyor lan ama.
Şaka maka.
Acayip drop yiyorsun bak. 10 FPS'e düşüyor
Yo.
Hiç bende yok ama niye sizde var?
bazen biliyor musun?
Şu an server'a saldırdılar daha demin, o yüzden bir ping oldu. Galiba.
Murat ölüyor.
Kim saldırdı lan?
Murat kurtar beni.
Hayır nasıl düştün?
Murat beni yanına çekip bana bütün silahları ve ölümsüzlük verir misin?
Bak şimdi bak. Selam Metin.
Neredesiniz la?
Geliyorum ha.
Gelin de bir vurayım.
<laughs>
Ama buradan nasıl yukarı çıkacağım?
Gelin. Gelin hadi, neredesiniz? Bir ağzınızı dağıtayım.
Bekle Armağan abi. Sen neredesin şimdi?
Ben duruyorum orada.
Asansör mü bekliyorsun?
He.
He tamam.
Oradan sonra beklemene gerek yok abi.
Armağan abi.
Heh.
Niye binmedin ki asansöre?
He, orada bekliyorum. He, o işleri geçeceksin Murat.
Düğmeye basacağım.
Dondu lan.
Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi ben normalde konuşurum. Ama bence konuşmam hiç gerek yok. Durumu gözlerden anlayabiliyorsunuz. <laughs> Aşırı yorgunum. Saat gerçekten çok geç. Eğer videoyu baştan sona kadar izlediysen teşekkür ederim. Videoyu ileri sardıysan yine teşekkür ederim. <laughs> Videoya like atarsan ve hala kanalıma abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. İyi geceler.